Ulusal paramızın kaybolan itibarının yeniden ihyası için az kaldı. Enflasyonla mücadele edip kontrol altına almaya çok az kaldı. Nasıl mı? Merkez Bankası'nın tarumar edilen bağımsızlığını ihya ederek cüzdanımızda taşıdığımız paralarımızın arkasında onu destekleyecek ne altın var ne de başka bir maddi değer var. Günümüzdeki para sisteminin adı kaydi para sistemi ve bu sistemin özü ve esası o parayı basan yönetime ve otoriteye olan güveninizdir. Eğer otoriteye güveniniz yoksa para para olmaktan çıkar, yabancının dövizini cüzdanınızda taşımaya başlarsınız. Bunun adı da dolarizasyondur. Para arzında öyle bir seviye yakalanmalı ki istihdam artmalı ama enflasyon da yükselmemeli. Bu görevi yapacak olan Merkez Bankası'dır. Merkez Bankası bağımsızlığı bazılarının zannettiği gibi keyfilik değildir. Siyaset kurumu karşısında kurallara dayalı saygın bir duruştur. Ekonomik gereklere uygun olan miktarda para basılması gerekir. Onu da ancak bağımsız bir Merkez Bankası yapabilir. Merkez Bankası'nın amaç ve araç bağımsızlığı var. Ve bu araç ve amaç bağımsızlığı hükümet tarafından Merkez Bankası'nın yasasına konur, kayıt altına alınır. Yasada zikredilen bu şartlar Merkez Bankası bağımsızlığının gerekli şartlarıdır. Ama bir de yeterli şartları var. O yeterli şartlar işin sanat tarafıdır ve bu uygulamada pratikle ortaya çıkar. İYİ Parti iktidarında gerekli ve yeterli koşullar yönünden Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası siyasi otorite kendi öz iradesiyle verdiği bağımsızlığı içselleştirecek ve Merkez Bankası'na bu içselleştirme çerçevesinde yaklaşacak. Merkez Bankası Başkanı'na ve karar alıcılarına saygı duyacaktır. Bedeli ekonomik istikrar, artan istihdam ve düşük enflasyon olarak geri dönen demokrasi açığını baştan kabul edecektir. Merkez Bankası Başkanı'nın sadakati siyaset kurumuna değil, devletine, milletine ve onun görev alanını belirleyen yasasına olacaktır.